Değerli dostlar, merak ettiklerimiz devam ediyor. Bugünkü konuğumuz emekli müftü Hasip Asutay Hoca. Tekrar e, bu mesaj numaramızı da hatırlatalım. Sorularını mesajla iletmek isteyen dostlarımız dost merak yazıyorlar. E, otuz sekiz otuz dörde sorularını iletiyorlar ve canlı telefon bağlantısı için telefon numaramız sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk bir yirmi kırk ve mail adresimizi de hatırlatalım. Merak ettiklerimiz et dost t v nokta com. Evet e, hocam, biz ilk bölümde de e, anons ettiğimiz gibi yine söyleyelim size, soralım.
Evet.
Şimdi demiştik ki dinden dönmek, bunun hükümlerini çok kez konuştuk. E, dinden dönmek nasıl olur? Yani her söz insanı dinden çıkartır mı? dönmek demeyelim de dinden çıkma.
Yani insan, yani hangi halde mesela mümin oluyorsa onlardan birisini veyahut bir cüzünü inkar etmekle kişi küfre gider. İmanın esasları Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere, hayrın ve şerrin Allah'ta olduğuna iman etmektir.
Hmm. Hmm.
Bir adam mesela bunlardan birisine veyahut bir cüzüne, yani bir adam dese ki ben e, içki helaldir dese, dinden çıkar.
Hmm.
Bir adam dese ki faiz helaldir, dinden çıkar. Değil mi?
Peki bu her e, söz ağzın, ağza alındığında e, dinden çıkartır mı kişiyi?
Nasıl, ne gibi yani? Yani ezkazara ağzından çıkmışsa ayrı mesele. Fakat bilerekten bu bir şeyi inkar ediyorsa tabii ki dinden çıkar.
Hmm, yani bilerek e, dinin esaslarına e, ters düşecek şekilde düşünüyorsa, söylüyorsa.
Evet. Bir şeyi evet şey yaparsa dinden çıkmış olur.
Evet. Sorumuz hazır. Evet. Günün sorusunu izliyoruz hocam.
Cüz'i irade nedir?
Cüz'i irade e, kısmen olan düşünce. Yani genel külli irade değil de cüz'i kısmen az irade.
Vallahi bilemeyeceğim ya.
İnsanın en az duygusu. En az duyguyla, evet.
İrade zayıflığı olsa gerek yani, bilemiyorum.
Yani insanın iradesine sahip olmak bence. Cüz'i az miktarda anlamında ama cüz'i olmaması gerekiyor.
İnsanın e, kendi elinde olan, kendisinin karar verebildiği, yapabildiği şeylerdir.
Cüz'i irade bizim kendi irademiz.
Kişinin kendi iradesidir.
Evet, hep beraber izledik. Günün sorusu cüz'i irade nedir idi.
İrade.
Ee, evet hocam, cüz'i irade nedir?
Cüz-i irade insanın kendi e, iradesini kullanması demektir. Yani cüz-i irade insanın iradesidir. Külli irade ise Cenab-ı Allah'ın iradesidir. Yani insan iradesini istediği şeye karşı kullanabilir. İyi de, iyi de de kullanabilir, kötü de kullanabilir. İradesini iyiye kullandığı zaman da Cenab-ı Allah tabii ona izin verir. Ama iyiye kullandığı zaman hem Cenab-ı Allah'ın izni olur hem de onun rızası olur.
Hı hı.
Fakat kötüye kullandığı zaman yine Cenab-ı Allah'ın izni oluyor fakat bunun rızası olmuyor.
Evet.
Ancak irade, cüz'i iradenin gerçekleşebilmesi için mutlaka külli iradenin de bunu uygun görmesi lazım. Yani külli irade mesela onunla külli idareye zıt olursa fakat cüz'i irade gerçekleşmemiş oluyor.
Hı hı. Evet.
Ee, insan iradesini istediği şekilde kullanabilir. Kur'an-ı Kerim'de فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيُكْفُرْ. Diyen kişi iman etsin, diyen kişi inkar etsin. Yani kişi iman etmekle e, küfre, kafir olmak hususunda e, serbesttir, hürdür.
Özgürdür. Hı hı.
İsterse iradesini ona imana, isterse iradesini küfre şey yapabilir.
Hı.
Evet.
Cüz'i irade de budur. Yani kişinin e, kendi amellerini seçebilme özgürlüğü.
Evet. Evet. Tabii. Yani irade iyiye de kullansa, kötü de kullansa Allah'ın rızası vardır. Fakat iyilikte kullandığı zaman Allah'ın rızasıyla birlikte onun rızası vardır.
Hı hı.
Fakat kötüye kullandığı takdirde Allah'ın izni olabilir fakat rızası olmaz. Evet.
Evet. Ee, şu notlarıma tekrar bakıyorum. Leyla Hanım'ın e, ikinci sorusunu es geçmeyelim.
Evet.
E, kefaret orucu e, kaç defa mesela bilinmiyor. <coughs> Daha önce kaç defa işte tabiri caizse oruç yemiş. Yani orucunu bozmuş mazeretsiz.
Yani, yani Hanefi mezhebine göre bak şimdi kefaret orucu neden lazım geliyor? Neden lazım geliyor? Değil mi? Lazım gelmesi için bu şartların oluşması lazım. Hı hı. Bir, Ramazan orucu olması. Ramazan ayı içerisinde bozulmuş olması. Fecirden önce kişinin oruca niyet etmiş olması.
Hı hı.
Kişinin yediği içtiği şeyin insanın vücuduna faydalı olması.
Hı hı.
Bile bile kişinin yediği içmesi, yanlışlıkla değil ve gayri hiçbir meşru mazeret olmaksızın yem içmesi.
Hı.
Bir adamın meşru bu mazeretle, bu, bu şartlar oluştuğu takdirde bir adam orucunu bozarsa büyük günah işlemiş oluyor.
Hı.
Anlaşılıyor mu?
Evet.
Fakat her defasında büyük günah işlemiş oluyor. Fakat Hanefi mezhebine göre eğer mesela ilk olarak orucunu bozduysa kefaretini ödemeden değişik zamanlarda yine kefaret lazım geldiyse bir kefaret yerine getirmesi yeterlidir.
Ama tabii bu e, oruç bozmanın günahını da hafifletmiyor.
Yok, oruç, oruç o, onun için ayrıca tövbe istiğfar etmesi gerekiyor.
Hmm, evet.
Fakat Şafii mezhebine göre bilindiği gibi yani kefaret cinsel ilişkiden dolayı lazım geliyor. Ama Şafii mezhebine göre cinsel ilişkiden dolayı bir adam orucunu kaç defa bozmuş olursa olsun her defasında ayrı ayrı kefaret ödemesi gerekiyor.
Hmm, evet. Mezhepler arasında
Fakat tabii hani siz de güzel söylediniz de yani gerçi mesela Hanefi mezhebine göre sadece bir defa gerekiyor ama fakat her defasında kişi ne yapmış oluyor? Büyük günah işlemiş oluyor.
büyük günah işlemiş oluyor.
Ondan tövbe istiğfar etmesi gerekir.
Hı hı.
Evet.
Evet. E, hocam sorularınız vardı.
Ha, doğru, oldu.
Onları hemen hatırlatalım. Heyecanla bekleyenler vardır eminim.
Doğru, evet doğru. Evet, şimdi o geçen sene hafta sorduğum soruları cevaplandırayım.
Hafta. Hı hı. Evet.
Birinci sorum, Hanefi'ye göre yalnız erkeklerin imamlık, erkeklere imamlık yapan kişinin hangi halde imamete niyet etmesi şarttır? Anlaşılıyor mu?
Hı hı. Evet.
Bak ne diyorum? Sadece erkeklere imamlık yapan kişinin hangi halde imameti şarttır? Çünkü eğer kadınlar da olursa zaten imamın, kadınların namazın geçerli olabilmesi için erkeğin, imamın niyet etmesi gerekiyor.
Bayanlar için de.
Evet. Evet. Fakat burada bayan yok. Sadece erkekler vardır. Erkekler olduğu hal, normalde biliyorsunuz imamın imamete niyet etmesi sünnettir. Fakat cemaatin imama uyma niyetini ise farzdır, değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Fakat istisnai bir durum var ki bir yerde, sadece bir yerde imamın arkasında sadece erkekler varsa bir yerde imamın imamete niyet etmesi şarttır. Diğer yerlerde ise tamamen sünnettir. O yer hangisidir?
Hangi? Hangisidir?
<clears throat> Yani bir imam başka bir imamın yerine geçtiği durumunda. Diyelim mesela imamın abdesti bozuldu, değil mi?
Hı hı. Namaz esnasında değil mi?
İmam, evet, imamın abdesti bozuldu. Bir yere birisi geçirdi. Bak burada birisi birisinin yerine geçiyor. Yerine geçmesinden dolayı onun imamete niyet etmesi şarttır.
Hı. Evet.
Normalde imam, imamın imamete niyet etmesi sünnettir, değil mi?
Hı hı.
Bana bu şeyi hatırlatıyor aynı zamanda. Mesela şimdi Hanefi mezhebine göre abdestte niyet etmek şart değil, değil mi? Sünnettir.
Evet.
Fakat mesela teyemmüm alındığı zaman o niyet şarttır. Değil mi?
Hı.
Acaba neden teyemmüm, abdest aldığı zaman niyet şart değil de teyemmüm de şarttır? Çünkü teyemmüm e, bir şeyin yerine geçiyor. Abdest müstakil olduğu için niyet şart değildir, sünnettir.
Abdestin yerine geçiyor.
Fakat teyemmüm e, şeyin yerine geçtiği için, abdest yerine geçtiği için şart olduğu gibi e, birisi, yani birisi başka bir imamın yerine geçtiği için geçerse onun da imametini etmesi şarttır.
Abdestin yerine geçiyor. Evet.
Soru anlaşıldı değil mi efendim?
Anlaşıldı hocam.
Hı.
İkinci sorumuza geçelim.
Şafii'ye göre <clears throat> henüz yemin kefareti e, Şafii'ye göre yemin bozulmadan yemin kefareti verilebilir mi?
Evvela Hanefi mezhebine göre söyleyeyim de Hanefi mezhebine göre yemin bozulmadan yemin kefareti vermek söz konusu değildir. Şayet verirse yemin bozulduktan sonra o sadakaya dönüşür.
Tekrar.
Yeniden yemin kefareti vermesi gerekir.
Hmm, evet.
Fakat Şafii mezhebinde öyle değil. Şafii mezhebine göre kişi eğer yemin eden kişi kefareti giydirmek suretiyle yani kefaretini ödüyorsa veyahut çocuğa e, fakirleri yedirmek suretiyle okuyorsa, e, veriyorsa e, şey şart değil. Yani daha evvel e, beklemek şart değildir. Yemin bozulmadan evvel de verebilir.
Hmm.
Yoksa eğer o Şafii olan kişi yedirmek suretiyle veyahut yedirmek suretiyle kefaret ödemiyor, buna maddi imkanı müsait değilse, eğer oruç tutmak suretiyle yerine geliyorsa o vakit bozulmuş olması gerekiyor.
Oruç tutmuşsa.
Yemin bozulmadan oruç tutması caiz olmaz.
Hmm. Onlar nafile hükmüne geçiyor.
Evet.
Yemin bozulduktan sonra tekrar üç gün oruç tutması lazım.
Şey yapması lazım. Evet. Yok burada tabii yani o şey orucu, üç gün oruç tutacak ya, yemin bozulmadan ona tutamaz.
Hı hı.
Dediğim gibi eğer tutarsa yemin bozulduktan sonra ona tekrar nafile oluyor. Yerine tutması gerekiyor.
Evet.
Evet.
Müste, e, iki mezhebe de müşterek sorumuz.
Şimdi e, hani müşterek olan sorumuza geliyoruz. Kişi mahrem olmayan hangi kadınla baş başa kalabilir? Mahrem olmayan hangi kadınla baş başa kalabilir?
Evet, bu gayet ilginç bir soru.
Yani bu çok kişileri düşündürüyor. Acaba bu kadın hangi kadındır? Yani mahrem, mahrem değil, buna rağmen kişi onunla beraber baş başa kalabiliyor. Halbuki uzaktaki bir kadın değil, kişinin kendi hanımıdır.
Hangisi?
Bakın, şimdi bakın şunu söyleyeyim.
Şimdi bu insanlar diyebilir nasıl oluyor diye.
Şöyle, ne kadar kişinin hanımın dışında ne kadar kadın varsa, o kadın ya kişiye mahremdir ya namahremdir.
Hmm.
Fakat kişinin hanımı için mahrem ve namahrem demek mümkün değil. Çünkü mahrem desen, mahrem desen demek ki nikahı geçersizdir.
Hmm.
Mahrem kadının nikahla etmez.
Mahrem kadın evlenilmez.
Desen ki namahrem ise o vakit o kadınla baş başa kalmak caiz olmaz. O münasebetle kişinin hanımına mahrem namahrem sıfatı kullanılmaz, onun helalidir denilir.
Hmm.
E bak burada ne diyoruz? Kişi mahrem olmayan hangi kadınla baş başa kalabilir? Mahrem olmayan kişi hanım mahrem değil.
Evet.
Dolayısıyla hanımla baş başa kalabilir.
Bu da ilginç sorulardan bir tanesiydi.
Evet, evet.
Evet hocam, bunlara kimler cevaplandırmış?
Bu soruları cevaplandıran birisi Said Çetin, bir diğeri de Fethullah Güven, Güneş. Hoca efendiler bu sorulara cevap verdiler. Said Çetin Elazığ. Elazığ'ın Karakoçan ilçesin, ilçesine, ilçesine bağlı Cubur Köyü İmam Hatibi'dir.
Hı hı.
Evet.
Diğer hocamız Fethullah Güneş.
Diğeri de e, Fethullah Güneş. Hoca Efendi de Van, Van'a bağlı Saray İslam Köyü Mezrası Cami İmam Hatibi'dir.
Evet.
Evet.
Tebrik ediyoruz hocalarımızı.
Her iki Hoca Efendi'yi tebrik ediyorum. Selam ve sevgimi sunuyorum. Başarılar diliyorum efendim. Evet.
Şimdi kalem kağıdı hazırlayalım.
Şimdi yeni sorularımızı, yeni soruları soruyorum.
Yeni sorularımız geliyor.
Evet. Birinci soru. Hanefi'ye göre hangi namaz için vaktin farzına diye niyet edilmez?
Yani hangi namaz için diyemiyorsun ki niyet ettim vaktin farzına Allahu Ekber.
Hmm.
Halbuki normalde denilebilir. Değil mi? Yani öğle namazı öyle demesen bile desen ki niyet ettim vaktin farzına Allahu Ekber.
Çünkü o vakit.
İkindi diyebilirsin. Yani normalde denilebilir ama hangi halde denmez işte onu soruyorum.
Normalde o vakit müstakil olduğu için hani denilebilir.
Evet, denilebilir. Yani öyle öyle diyece, diyeceği gibi vaktin farzına da diyebilir.
Hmm.
Veyahut ikindi dediğimi vaktin farzına diyebilir.
Hocam buyurun.
Ama hangi namaz için vaktin niyetine diğer denilmez. Hmm. Vaktin farzına denmez.
Denilmez.
Mutlaka o namazın ismini vermek lazım.
Hocam e, telefonumuz var, onu alalım. Sonra biraz bekletelim sizi.
Tamam. Peki.
Alo.
Alo.
Raşit Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. İyi akşamlar diliyorum.
Aleyküm selam, teşekkürler. Hayırlı akşamlar.
Ee, benim bir sorum olacaktı.
Buyurun hemen alalım.
Ee, hocama söyleyeyim. Ee, bir insan kaderini kendi değiştirebilir mi hocam?
Hmm. Tamam. Bunu aldık. Teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Hocam devam edelim biz. Yani soru, ha, ondan devam edelim.
Devam edelim mi? Tamam.
Çünkü bu soru uzun sürer.
Evet. Bu birinci soru Hanefi'ye göreydi. İkincisi Şafii'ye göre sebebi olmayan sünnetler hangi kerahat vaktinde kılınabilir? Şimdi normalde sebebi olmayan Şafii mezhebine göre sebebi olan sünnetler her kerahat vaktinde kılınabilir. Çeşitli. Fakat sebebi olmayan sünnetler ise kerahat vaktinde kılınmaz. Kerahat vaktinin dışında kılınabilir.
Hmm.
Fakat burada istisnai bir durum vardır. Bak sebebi ol, olmayan hangi sünnetler sebebi olmadığı halde bir kerahat vaktinde kılınabiliyor. Acaba o kerahat vakti hangi kerahat vaktidir?
Tamam. Bu da ikinci sorumuzdu.
Anlaşılıyor mu?
Evet hocam.
Evet.
Müşterek sorumuz.
Müşterek olan soru da kalbe gelen kötülükten hangi halde kişi sorumlu olur? Bak normalde mesela bir adamın kalbine bir kötülük gelse, kişi o kötülük yapmazsa ondan sorumlu olur mu?
Hmm.
Olmaz.
İşlemediği sürece sorumlu olmaz.
Efendim?
İşlemediği sürece sorumlu olmuyor.
Sorumlu olmaz. Fakat bir hal vardır ki yani gelen kötülük kalp, kalbe geldiği halde ve o kötülüğü işlemediği halde gelen o kötülükten dolayı sorumlu duruma düşüyor.
Hmm.
Acaba bu hangi haldir?
Evet.
Evet.
Şöyle kısa bir özet geçelim hocam isterseniz.
Bunu bir tekrarlayayım da yazmalar için.
Hı hı.
Evet. Birincisi sorum. Hanefi'ye göre hangi namaz için vaktin farzına diye niyet edilmez? Evet.
Hı hı.
Hanefi'ye göre hangi namaz için vaktin farzına diye niyet edilmez? Birincisi. İki, Şafi'ye göre sebebi olmayan sünnetler hangi kerahat vaktinde kılınabilir? Evet.
Tamam.
Şafi'ye göre sebebi olmayan sünnetler hangi kerahat vaktinde kılınabilir?
Üç, kalbe gelen kötülükten hangi halde kişi sorumlu olabilir? Evet. Kalbe gelen kötülükten hangi halde kişi sorumlu olabilir?
Evet.
Evet. Bu sorulara kim cevabıma cevap verirse haftaya onların isimleri burada ilan edeceğiz.
Bunları evet arkadaşlarım hocamın telefonunu şöyle alttan K C olarak geçerlerse teşekkür ediyoruz. Evet hocam, Ankara'dan Raşit Bey'in sorusu.
Evet.
Kişi kendi kaderini değiştirebilir mi? Günün sorusuyla da e, alakalı biraz.
Kaderini. Şimdi bakın evvela kader nedir? Onun tanımını yapalım. O vakit değişir mi değişmez mi? Ondan anlaşılabilir. Kader ezelden ebede kadar olacak şeylerin Allah tarafından bilinmesine ve tespit edilmesine kader deniyor.
Hmm.
Eğer kader değişirse haşa Allah'ın ilmi ezelisi de değişiyor demektir. Hiçbir zaman kaderin değişmesi asla ve kata söz konusu değil. Ama biz kaderimizin nasıl olduğunu bilmiyoruz. Bize düşen görev daima kendi irademizi iyiye kullanmaktır, kötülükten sakınmaktır.
Evet, gayet özet, net bir cevap oldu hocam.
Evet.
Teşekkür ederiz. Ee, hocam devam edelim sorularımıza. Ee, şöyle bir soru sorsak. Dinde zorlama yoktur. Ne demektir?
Evet. Bakın, bir adamın dine sokmak için zorlama söz konusu değildir.
Hmm.
Yani zoraki bir şekilde birisini dine sokmak caiz olmaz.
Hı hı.
Ve zaten geçerli de olmaz. Onun Müslümanlığı geçirilmez. Fakat bir adam Müslüman kendi iradesiyle, hür iradesiyle Müslüman olduktan sonra o vakit dinde yapılması gereken bir takım vecibeler vardır.
Hı hı.
O vecibelerin bir kısmını yapmadığı takdirde şey, ceza uygulanabilir.
Hı. Yani dine girdikten sonra
Dinin yapması icap eden şeyler var, dinin sakınması icap eden şeyler var.
ha.
O vakit orada zorlama kullanabilir. Bak, hmm. dine girmek hususunda zorlama yoktur. Anlaşıyor mu?
Evet.
La ikrahe fid dini, o yani o dine sokmak hususunda zorlama yoktur.
Hı, oradaki
Zaten bir adamın mümin olabilmesi için diniyle birlikte kalbin tasdik etmesi lazım. Zorlama olduğu zaman kalp tasdik etmiyor. Zaten o adam mümin sayılmıyor.
hı.
Ha demek ki dine girmek hususunda zorlama söz konusu değildir. Fakat kişi dine girdikten sonra kendi hürriyetiyle dinimizce yapılması gereken bir takım şeyler var. Sakınması bir takım meseleler vardır. İşte o Müslümanın onlara uyması ve ondan sakınması gerekiyor. Uymazsa, sakınmazsa bazı hallerde ceza uygulanabilir.
Hı. Yani kişi dese ki yani kardeşim işte dinde zorlama yoktur, yani ben öz, özgür değil miyim dese, bunu deme hakkı var mı veyahut bunu yani hangi hallerde zorlanabilir?
Tamam. Evet.
Bir de onu isterseniz açıklayalım.
Neye zorlanmak?
Hı hı.
İman etmeye mi? Biz ona nasihat edeceğiz. Diyeceğiz ki mesela nasihat edeceğiz. Kendi hür iradesi Müslüman olması gerekiyor.
Yok, Müslüman olduktan sonra hocam.
E, Müslüman olduktan sonra mesela diyelim ki içki içiyorsa, içki İslam yasaklamıştır.
Hı hı.
Yani bunun için ceza uygulanmaz mı?
Hmm.
Veyahut zina yapıyorsa. Bunlar yasak şeylerdir. Bak burada cebir kullanabilir. Ceza verilebilir. Bak, bak İslam'a sokma konusunda zorlama yoktur. Fakat İslam'a girdikten sonra şey yapar.
Hmm, evet.
Yani bir adam mesela şey yaparsa, namaz kılmazsa veyahut zekat vermezse, yani ona hiçbir şey denmeyecek mi?
Evet.
Tabii ki denebilir.
Hmm. Ne yapılabilir mesela zekat vermeyen bir kişiye?
Gerekli.
Yani sadece sözlü telkin mi?
Zekat ver, zekat, zekat verilmişse o şey yapılabilir. Yani zekat ondan alınabilir ve şey de yapılabilir, ikaz edebilir.
Hmm.
Veyahut mesela bir adam namaz kılmazsa mesela diyelim, değil mi?
Hı hı.
İmam-ı Azam'a göre hapse atılır.
Hmm.
Ondan sonra veyahut da mesela tazir cezası uygulanır. Tazir cezası nedir? Tazir cezası uygulanması hakime bırakılmış olan bir cezadır. Hakim o adam neyle uslanıyorsa onu şey yapabilir.
Hmm. O yöntemi kullanabilir yani.
Evet.
Evet, bir telefonumuz daha var.
Evet.
Alo.
Alo.
Musa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar. Buyurun, sorunuzu alalım.
Ee, abim benim bir sorum olacaktı hocamıza.
Buyurun.
Ee, hocam e, Peygamber Efendimiz'i rüyasında görmek ne anlama gelir ve e, gören bir kişiye Peygamber Efendimiz rüyasında şefaat sözü vermişse bu kişi bu kişi öldüğü zaman hani ne kadar da günahkar ölürse, günah üzerine ölürse bu kişi direkt e, e, hani e, kabir azabını görür mü veyahut da nasıl olur? Bu mahiyeti ne hocam bunun?
Tamam, teşekkür ederiz. Hayırlı akşamlar. Buyurun hocam.
Şimdi Peygamber Efendimiz'i bir adam şemaili içerisinde, yani Peygamber Efendimiz'in bir takım şeyler çözülüyor ya, şekli şemaili.
Hı hı.
Yani o, o şekil ve şemail içerisinde görürse tabii ki Peygamber Efendimiz'dir.
Fiziksel özellikleri.
Bu çok güzel bir şeydir, bu rüyadır. Tebrike şayan bir rüyadır. Fakat Peygamber Efendimiz'i rüyada gördü diye e, bütün günahları bağışlanır. Ondan sonra sorguya çekilmeden cennete gider, kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil.
Hmm. Yani rüyada Peygamber Efendimiz işte şefaat sözü verdi diye e, kişinin hep bütün günahları.
Evet. Yani diyor şefaat sözü mü verdi?
Hı hı.
O şefaat sözü vermek ayrı bir şeydir. Günah mutlak başka bir şey. Peygamber Efendimiz herkes için şefaat yapar, bütün ümmeti için.
Hmm.
Cenab-ı Allah affeder etmez mi? O ayrı bir şeydir. Hmm. Yani böyle sadece rüya görmekten dolayı günahların bağışlanması, direkt olarak cennete gitmek de bir şey söz konusu değil.
Peki hocam, Peygamber Efendimiz'i e, rüyada görürsek eğer, o Peygamber Efendimiz midir?
Evet. E bak o şemal içerisinde, bak diyorum o şemal içerisinde görürse Peygamberimizdir. Fakat hmm. bir adam mesela diyelim ki rüya görmüştü, birisini görmüş, başına şapka var diyelim. Pe- ben Peygamberimizi rüyada gördüm. E bu hiç peygamber olması mümkün değil çünkü o şemali taşımıyor.
Hmm.
Yani bir, yani bir peygamberin şapka takması söz konusu değil mesela.
Evet. O fiziksel özellikleri uyması lazım yani.
Ya. Evet. E, şemailin şartlarına uygun olmuş olması lazım.
Hmm. Evet. Hocam elbisemizde kolonya, parfüm gibi alkol barındıran şeyler sürülse bu namaza mani olur mu?
Bu sorunun nedeni nedir? Mesela şu parfüm ile mesela kola, kolonya necis midir değil midir? Tabii soru olur değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi İmam-ı Azam'a göre, şimdi bu alkol İmam-ı Azam'a göre sadece üzümden elde edilen alkol necistir.
Hmm.
Üzümün dışındaki maddelerden elde edilen alkol necis değildir. Fakat Hanefi mezhebinde İmam Muhammed'e göre ve İmam-ı Şafii'ye göre her çeşit alkol necistir.
Hmm.
Dolayısıyla e, e, şey için söylemiştim. Ne diyor?
Bu alkol, parf, e, kolonya, parfüm.
Kolonya. Dolayısıyla İmam-ı Azam, İmam-ı Azam'a göre kolonya necis değildir. Dolayısıyla parfüm, parfüm de necis değildir. Fakat İmam Muhammed'e göre ve İmam-ı Şafii'ye göre efendim kolonyada, parfümde içinde alkol varsa necistir.
Evet.
Yani bir şeye bulaştığı zaman mutlaka namaz kılmadan evvel onun yıkanması gerekir. Veyahut bir elbiseye bulaşmışsa onu yıkaması gerekiyor.
Hmm. Evet.
Yani hulasa madem ki konu ihtilaflidir, bundan sakınmak lazım.
Hı hı.
Yani kolonya kullanabilir fakat kullandıktan sonra mesela namaz zamanı gelince yüzüne sürmüşse yüzünü yıkaması icap eder.
Hmm, evet.
Evet.
Devam edelim. Hocam diyor ki insan bilmeden işlediği günahlardan sorumlu olur mu?
Yani bilmediği, bilinmesi gerekli olan bir şeyse hı hı. bilmese de yine sorumludur. Hatta bazı alimler diyorlar ki bilmediği bir şeyden dolayı bir adam, bu bazı adam görüşüdür yani hı. Enteresandır. Onun sorumluluğu daha fazladır.
Hmm. Çünkü bilmediği için değil mi?
E çünkü o iki defa suçludur. Bir, onun neden öğrenmemiştir, bir de onun o sözü işlediği için. Yani bu bir görüşte espri olarak söylüyorum. Böyle diyen alimler de vardır. Tabii sorumludur, bilmesi gerekli olan şey ama bilinmesi bil, bilinmiyorsa, gerçekten cahiller tarafından bilmesi söz konusu değilse, böyle bir günah varsa, işlenmişse inşallah bağışlanır o.
Hmm. Hı hı. Hmm. Peki e, bilinmediği takdirde e, işlendiği zaman günah olan e, amellerden bir tanesini hocam.
Bilinmediyse ve gerçekten mesela cahiller tarafından bilinmiyorsa o bağışlanabilir.
Hı. Peki bağışlanmayanlara bir örnek verebilir miyiz hocam? Mesela hangisi bağışlanmaz?
Bizim demin söyledim ya mesela şimdi bir adamın içki içmesi, bir adamın mesela zina yapması, bir adamın kumar oynaması.
Hı. Hı hı.
Yani ben bilmiyordum kumar haramdır, ben bilmiyordum içki içmek haram, haramdır, ben bilmiyordum zina yapmak kadının, hani adam diyor ki işte erkekle kadın karşılıklı rızayla şey olmuş, ben bunu bilmiyordum diyor. Bu bir mazeret olur mu? Mazeret olmaz.
Evet. Yani bu kesinlikle öğrenilmesi gereken şeyleri zaten öğrenmekle mükellef Müslüman.
Tabii bilmesi gerek. Evet.
Değil mi?
Zaten benim dediğim o bazı alimlerin görüşü de enteresan değil midir?
Evet.
Yani bilmeden yapıyorsa diyor iki defa ceza görüyor.
<laughs> İki kere suçlu oluyor.
Bir, onu öğrenmeye çalışmadığı için, bir de mesela suç işlediği için.
Evet. Hocam süremizin sonuna geldik maalesef.
Oldu.
Teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Yani Allah selamet versin.
Değerli dostlar, bugün de merak ettiklerimizin sonuna geldik. Yarın inşallah tekrar aynı saatte görüşmek dileğiyle hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.